Sütümüzün kaymağını almadan önce bir bıçak yardımıyla köşelerini kesmeyi unutmayın. Kullandığımız limonları bulaşık makinesine bu şekilde atıyoruz ve daha temiz ve parlak kaşıklar elde etmiş oluyoruz ve tabaklar. Evet arkadaşlar, çikolata ile şekersiz fındık ezmesini birbirine karıştırıyoruz bu şekilde. Sonra aldığımız bisküvitle beraber karıştırıyoruz ve bu şekilde yiyoruz. Afiyet olsun. İşte size pratik bir yöntemle son kalan şişedeki damla damla tahini bu şekilde alıyoruz. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Siz de bu şekilde evinizde yapabilir ve değerlendirebilirsiniz. Sağlam bir bant ile elektrikli süpürgemizin borusuna bu şekilde bantlıyoruz ve bundan sonra kırılmasını önlüyoruz. Sakın ola ki siyah şeyi bantlamayın, oynaması, hareket etmesi gerekiyor buradan. Herkese kolay gelsin.